Sevgili dostlar, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayımızın yirmi ikinci sahur gecesine hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o on bir ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama.
Sevgili dostlarım, az kaldı, bayrama yaklaştık ve hayırlısıyla inşallah bayramı da sağlıkla kutlarız sevgili dostlarım. Evet değerli dostlarım, ben Ankara'dan Serap Demirtürk. Bu sene iki bin yirmi iki yılında sahur sohbetlerimde niçin ahlaklı olmalıyız diye başlayıp Peygamberimizin ahlakından söz ederek sahur sohbetlerimize başlamıştım. Daha sonra Kur'an-ı Kerim hakkında bilmediklerimizi anlatıp kul hakkı, israf, adab-ı muaşeret, helal lokma, sıla-i rahim, dinimizdeki özel günler, mutluluğun sırrı, deyimler, Anadolu efsaneleri, sabır, hoşgörü, sevgi, atasözlerimiz, dinimizdeki mucizeler ve bugün Kur'an-ı Kerim hangi ana konuları işliyor? Evet değerli dostlarım, Kur'an-ı Kerim hangi konulardan bahsetmektedir? Kur'an-ı Kerim'in içeriği nedir ve Kur'an'da geçen konular nelerdir? Genellikle on dört ana konu var değerli dostlarım Kur'an'da bahsedilen hükümler. bir. İnanç hükümleri, iki. İbadetler, üç. Muameleler, dört. Ukubat, beş. Kaza hükümleri, altı. İdare edenlerle edilenler arasındaki ilişki, yedi. Devletler hukuku, sekiz. Ahlak hükümleri, dokuz. Öğütler ve tavsiyeler, on. Söz verme ve korkutma, on bir. Bilimsel gerçekler, on iki. Kıssalar, on üç. Dualar, on dört. Gelecekten haber verme.
Evet değerli dostlar, son kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i bu kadar kısa bir şekilde özetleyebilmek gerçekten çok zor. Çünkü her biri ayrı bir alan olacak kadar geniş incelenmesi gereken konular. Ama şöyle gene kısaca üzerinden geçecek olursak değerli dostlarım, başta Allah'a iman olmak üzere meleklere, kitaplara, ahiret gününe, kaza ve kadere, ahirete ait önemli konular, inançla ilgili çeşitli meseleler Kur'an'ın kapsadığı konuların başında yer almaktadır. Sonra Kur'an'da Müslümanların yapmakla yükümlü olduğu namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetler özlü bir şekilde yer almış, uygulama şekil ve ayrıntı sünnete bırakılmıştır. Kur'an, toplum fertlerinin birbiriyle veya fertlerin devletle olan ilişkilerini düzenleyen bir takım hükümler de getirmiştir. Alışveriş, kiralama, trampa, rehin, kefalet, ortaklık, borçlanma ve taahhütte bulunma, emanet, bağış, vasiyet, miras, aile hayatı, evlenme ve boşanma gibi gerçek veya tüzel kişiler arasında yapılan muameleler bunların arasında sayılabilir. Ukubat dedik değerli dostlar. Ukubat, ferdin işleyeceği suçlar ve bunlara verilecek cezalar bu gruba girmektedir. Sonra kaza hükümleri var. Davaların görülmesinde şahitlik, yemin, hüküm gibi insanlar arasında adaleti gerçekleştirmek için gerekli icraatı düzenlemeyi amaç edinir kaza hükümleri. Bunun dışında sevgili dostlarım, Kur'an-ı Kerim'de idare edenle idare edilenler arasındaki ilişkiler, adalet, şura, maslahat, yardımlaşma ve koruma gibi esaslardan da söz edilmektedir. Kur'an-ı Kerim, gayrimüslim ülkelerle olan ilişkileri de düzenleyici esaslar getirmiştir. Devletler hukukundan da bahsetmektedir. Bunun dışında müminin imanının güçlenmesine, ihlas, takva ve fazilet sahibi olmasına, beşeri münasebetlerinde en güzel davranışları kazanmasına yönelik hükümler, ibretli peygamber kıssaları, özendirme veya sakındırma anlamı taşıyan ayetler bu gruba girerek ahlak hükümlerini oluşturmaktadır. Müminlerin emir ve yasaklar konusunda duyarlı olmalarını, dünyayı ahirete tercih etmemelerini, ahirette hesaba çekileceğinin unutulmamasını hatırlatan hükümler de öğüt ve tavsiyeler olarak Kur'an'da yer almaktadır. Sevgili dostlarım, sevme ve korkutma dedik. Güzel amel işleyenlerin cennete, yasaklara uymayanların ise cehenneme gideceğini bildiren pek çok ayet vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bütün bu anlattıklarımıza ilave olarak bilimsel gerçekler var Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an birçok pozitif bilim konularına da yer vermiştir. Kur'an'da hayatın esasının su oluşu ve Allah'ın her şeyi çift yarattığı bildirilmiştir. Çift yaratılma insan, hayvan ve bazı bitkiler için biliniyordu. Bugünkü bilim bütün bitkilerin erkekli dişili olduğunu, hepsinde erkeklik dişilik hücrelerinin bulunduğunu ispat etmiştir.
Kur'an'da buna şöyle yer verilir. Allah meyvelerin hepsinden yine kendilerinin içinde ikişer ikişer yaratmıştır. Hatta başka bir ayette her şeyden çift çift yarattı ki düşünüp öğüt alasınız. Yerin bitirmekte olduğu şeylerden, insanların kendilerinden ve daha bilemeyecekleri nice şeylerden çift yaratan Allah eksikliklerden uzaktır. Değerli dostlarım, kıssalar var Kur'an-ı Kerim'de. Önceki ümmetlerle peygamberlerin haberlerinden de uzunca söz eder Kur'an-ı Kerim. Ancak bu bilgiler bir tarih kitabı gibi değil, hikmetli ve ibretli olaylar olarak verilir ve ibret alınması istenir. Dualar Kur'an-ı Kerim'den iletilmektedir. İnsan dünya hayatında sürekli olarak Allah'ın yardım ve bağışlanmasına muhtaç olduğu için Kur'an-ı Kerim'de de birçok dua örnekleri yer almıştır. Son olarak gelecekten haber verme vardır Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an, Mekke'nin fethini, İslam'ın gelişip dünya dini haline geleceğini ve diğer dinlere üstün olacağını haber vermiş ve bunlar gerçekleşmiştir. Şu olay daha açık bir örnek teşkil eder. altı yüz on dört miladi yılında yapılan bir savaşta Hristiyan olan Bizansların Mecusi olan İranlara yenilmeleri üzerine Müslümanlar ehli kitabın yenilmesine üzülmüş, Mekke müşrikleri ise bu sonuca sevinerek İranlıların Rumları yenmesi gibi biz de sizi yeneceğiz demişlerdi. Bunun üzerine şu ayet inmiştir. Rumlar yenildiler yakın bir yerde, halbuki onlar bu yenilmelerin ardından birkaç yıl içerisinde üç ila dokuz yıl arasında üstün geleceklerdir. Gerçekten altı yüz yirmi iki miladi yılında yapılan bir savaşta Rumlar İranlıları yenmiştir. Değerli dostlarım, Profesör Doktor Hamdi Döndüren delilleriyle İslam ilmi halinde bu sizlere ilettiğim bilgileri aktarmıştır. Sevgili dostlarım, şimdi kulağımız seste, bekliyoruz efendim. Uyuyanları uyandıracak, bizlere güzellikler sunacak bir Ramazan manileri geliyor efendim. Davulcumuz, davulcumuzla birlikte manilerimiz. Gecenin sessizliğinde o davulun sesi ne kadar hoş gelir.
Bekçiniz kapıya geldi, cümlenize selam verdi. Darılmayın iki gözüm, bahşişini almaya geldi.
Sahur vakti emindir, hoşaf suyu serindir. Aman eli çabuk tut, yetimi de sevindir.
Sevgili dostlarım, güzel insanlar, sahur vaktinin bu mübarek saatlerinde size Nurettin Gür Ozanoğlu şairimizin Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir şiirini seslendirmek istiyorum değerli dostlarım. Kur'an'a dair. Büyük elçi gelmiş Hak'tan kullara. En yüce fermandır Kur'an-ı Kerim. Çıkmaz sokaklardan ana yollara, ulu bir kervandır Kur'an-ı Kerim. Paslanırsa beyin, işlemez akıl. Kapatır yolunu çamurla çakıl. İşte gerçek mektep, en yüksek okul, ilimdir, irfandır Kur'an-ı Kerim. Hakk'a yakın olanların aslına, melun şeytan gezer onun kastına. Mantık denen dengelerin üstüne, akıldır, izandır Kur'an-ı Kerim. İğneden ipliğin farazisinde, yer üstü yer altı arazisinde, ilahi adalet terazisinde hukuktur, nizamdır Kur'an-ı Kerim.
Tebliğ eder Allah'tan gelen sözleri. İnkar edenlerin kördür gözleri. Kurtuluşa davet eder bizleri. Bağıştır, ihsandır Kur'an-ı Kerim. Elbet misafirdir herkes bu handa. Kimi önde gider, kimisi sonda. Her çare ondadır, her lokman onda. Dertlere dermandır Kur'an-ı Kerim. Elbet Ozanoğlu ona gidecek. İlkinden başlayan sona gidecek. Şaşırmış olana yol gösterecek ışıktır, imandır Kur'an-ı Kerim. Şaşırmış olana yol gösterecek ışıktır, imandır Kur'an-ı Kerim. Nurettin Gür, Ozanoğlu. Değerli dostlarım, sabahın bu güzel vakitlerinde sizlerle bir arada olmanın güzelliği içindeyim. Rabbime açılan elleriniz boş dönmesin. Rabbim ibadetlerimizi kabul etsin inşallah sevgili dostlarım ve tekrarını dilesin inşallah sevgili dostlarım, güzel Allah'ım. Ve sizi İsmail, rahmetli İsmail Coşar'ın sabah ezanıyla baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'ım, senin yardımınla sabaha ulaştık. Senin yardımınla akşama kavuştuk. Senin yardımın sayesinde diriliyoruz. Sana şükürler olsun.